Dur karpuz çeksin. Dur çok karanlık burası.
Evet. Karpuzlar şerbet mübarek. Baklava mübarek, baklava. Antep baklavası.
Reşit abi karpuz. Nasıl karpuz?
Tunalımarket'in karpuzu bütün Balkanlarda meşhur olur.
Vallahi Muharrem hak ediyorsun yani Muharrem.
Tunalımarket, Karpuzcu Muharrem'in karpuzları İskoçya, Finlandiya, Çekoslovakya her tarafa ihracatımız başlamıştır.
Danimarka'ya bile gönderiyoruz.
Kapat.
Muharrem'den Allah razı olsun. Bu gece de bize karpuz ikram etti. Kendisine teşekkür ederiz.
Alalım yakın plan.
Gel oğlum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Adnan arkadaşımın, yeğenimin biricik evladı. Yarın inşallah vatanı görev olarak Bilecik'e askere gidiyor. Allah komşusuna geldik. Hayırlı olsuna geldik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Böyle eş dost, bütün akrabalar hepimiz buradayız. Karpuz yine karpuz ziyafeti.
Muharrem'in karpuz ikramları devam ediyor.
Arkadaşlar herkese buradan selam. Şekeri olan yemesin.
Diyor.
Fena tatlı.
Diyor.
Çek, çek yeğenimi.
Çek çek. Niye olmasın?
Şekeri olan yemesin. 500'e çıkarıyor.
Yapma be.
500 şeker 1000. Herkese iyi akşamlar. Kapat.
Kapat.